Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah O'dur ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Habibim, Musa'nın başından geçen hayat hikayesi sana geldi mi? Hani o bir ateş görmüştü de ailesine yerinizde durun, benim gözüme bir ateş ilişti, belki size bir kor getiririm yahut ateşin yanında bir yol gösterici bulurum demişti. Ateşe vardığı zaman şöyle çağrıldı: Ey Musa! Ben şüphesiz senin Rabbinim. Hemen ayakkabılarını çıkar. Çünkü sen kutsal bir vadi olan Tuva'dasın. Ben seni seçtim. Şimdi sana vahyolunacak şeyleri dinle. Şüphesiz ben Allah'ım. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Çünkü kıyamet muhakkak gelecektir. Onun vaktini gizli tutuyorum ki herkes yaptığının karşılığını görsün. Sakın kıyamete inanmayıp kendi heva ve hevesine uyan kimse seni ona iman etmekten alıkoymasın. Sonra helak olursun. Ey Musa! Sağ elindeki nedir? Musa dedi: O benim asam değneğimdir. Ona dayanırım. Onunla davarlarıma yaprak silkelerim. Ve onda başka hacetlerim, faydalanacağım şeyler de var. Allah, ey Musa, onu yere bırak dedi. Musa da onu bıraktı. Bir de ne görsün? O bir yılan olmuş koşuyor. Allah buyurdu ki, tut onu, korkma. Biz onu yine eski durumuna çevireceğiz. Bir de diğer bir mucize olmak üzere elini koynuna koy ki kusursuz olarak bembeyaz çıksın. Bunları sana en büyük mucizelerimizden bir kısmını gösterelim diye yaptık. Firavun'a git. Çünkü o hakikaten azdı. Musa dedi ki, ey Rabbim, benim göğsüme genişlik ver. İşimi kolaylaştır. Dilimden düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Bir de bana ailemden bir vezir ver. Kardeşim Harun'u ver. Onunla arkamı kuvvetlendir. Elçilik işimde onu bana ortak et. Ki seni çok tesbih edelim. Seni çok analım. Şüphe yok ki sen bizi görüp duruyorsun. Allah buyurdu: Ey Musa! Dilediğin şeyler sana verildi. Andolsun biz sana diğer bir defa daha ihsan etmiştik. Musa dedi ki, onların bilgisi Rabbimin katında bir kitapta yazılıdır. Rabbim yanlış yapmaz ve unutmaz. Yeryüzünü sizin için bir döşek yapan, oradan sizin için yollar açan ve gökten bir su indiren O'dur. İşte biz o su ile türlü türlü bitkilerden çiftler çıkardık.
Hem siz yiyin hem de hayvanlarınızı otlatın. Akıl sahipleri için bunda nice ibretler vardır. Sizi yerden topraktan yarattık. Yine ölümünüzden sonra ona döndüreceğiz. Hem de ondan sizi bir kere daha çıkaracağız. Andolsun ki biz Firavun'a mucizelerimizin hepsini gösterdik. Böyleyken o yine onları yalan sayıp kabulden çekindi. Firavun Musa'ya şöyle dedi: Ey Musa! Sen sihrinle bizi yerimizden çıkarmak için mi geldin bize? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O halde biz de senin sihrin gibi bir sihirle sana geleceğiz. Karşına çıkacağız. Şimdi bizimle senin aranda bir vakit ve bir buluşma yeri tayin et ki ne senin ne bizim caymayacağımız uygun bir yer olsun. Musa, sizinle buluşma zamanı süs bayramı günü ve insanların toplanacağı kuşluk vaktidir dedi. Bunun üzerine Firavun döndü gitti ve bütün hile vasıtalarını topladıktan sonra geldi. Musa onlara dedi ki, yazıklar olsun size, Allah'a yalan uydurmayın. Sonra bir azap ile kökünüzü keser. Gerçekten Allah'a iftira eden hüsrana uğramıştır. Sihirbazlar aralarında işlerini tartıştılar ve konuşmalarını gizli tuttular. Sihirbazlar daha sonra Musa ve Harun'u göstererek şöyle dediler: Bu ikisi muhakkak sihirbazdır. Büyüleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve de örnek dininizi yok etmek istiyorlar. Onun için bütün tuzaklarınızı bir araya getirin. Sonra hep bir sıra halinde gelin. Bugün üstün gelen muhakkak zafer kazanmıştır. Sihirbazlar, ey Musa, ya sen at yahut ilk atan biz olalım dediler. Musa dedi ki, hayır siz atın. Bir de ne görsün. Onların ipleri ve değnekleri yaptıkları sihirden ötürü kendisine sanki yürüyorlarmış gibi geldi. Bu yüzden Musa içinde bir korku hissetti. Biz dedik ki, korkma çünkü sen muhakkak üstünsün, galip geleceksin. Sağ elindekini atıver. O onların yaptıklarını yutar. Çünkü onların yaptıkları ancak bir büyücü tuzağıdır. Büyücü ise her nerede olursa olsun başarıya ulaşamaz. Sonunda bütün sihirbazlar secdeye kapandılar. Musa ile Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Firavun, ben size izin vermeden mi ona iman ettiniz? O muhakkak size sihir öğreten büyüğünüzdür. Andolsun ki ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve muhakkak ki sizi hurma dallarına asacağım. Böylece hangimizin azabının daha şiddetli ve devamlı olduğunu bileceksiniz dedi.
İman eden sihirbazlar şöyle dediler: Bize gelen bu açık mucizeler ve bizi yaratana karşı asla seni tercih edemeyiz. Ne hüküm vereceksen ver, sen ancak bu dünya hayatına hükmedebilirsin. Doğrusu biz hem günahlarımıza hem bizi zorladığın sihre karşı bizi bağışlasın diye Rabbimize iman ettik. Allah sevapça senden daha hayırlı ve azap verme bakımından daha devamlıdır. Her kim Rabbine suçlu olarak varırsa şüphesiz ki ona cehennem vardır. Orada ne ölür ne de dirilir. Kim de ona bir mümin olarak salih ameller işlemiş olduğu halde varırsa işte onlara en yüksek dereceler vardır. Adn cennetleri vardır ki altlarından ırmaklar akar. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Ve işte bu küfür ve isyandan arınanların mükafatıdır. Gerçekten Musa'ya şöyle vahyettik: Kullarımla geceleyin yürü, Mısır'dan çık. Asanı vurarak onlara denizde kuru bir yol aç. Artık Firavun tarafından yetişilmekten korkmazsın ve boğulmaktan endişe de etmezsin. Firavun ordularıyla hemen onları takip etti. Denizden kendilerini sarıveren korkunç boğulma sarıverdi. Böylece Firavun kavmini yanlış yola sürükledi ve doğru yola götürmedi. Ey İsrailoğulları! Sizleri düşmanlarınızdan kurtardık ve Tur Dağı'nın sağ yanında size söz verdik. Üzerinize de kudret helvası ve bıldırcın indirdik. Size verdiğimiz rızıkların en temizlerinden yiyin ve bunda taşkınlık etmeyin. Sonra üzerinize gazabım iner. Kimin üzerine de gazabım inerse muhakkak o mahvolur. Bununla beraber şüphe yok ki ben tövbe eden, iman edip salih amel işleyen, sonra da hak yolda sebat gösteren kimse için çok bağışlayıcıyım. Ey Musa! Seni kavminden ayırıp daha çabuk gelmeye sevk eden nedir dedik. Musa, onlar benim izimdeler, arkamdan beni takip edip geliyorlar. Ben sana acele ettim geldim ki hoşnut olasın dedi. Allah, doğrusu biz senden sonra kavmini imtihan ettik. Samiri onları saptırdı dedi. Hemen Musa öfkeli ve üzgün olarak kavmine döndü. Onlara şöyle dedi: Ey kavmim! Rabbiniz size güzel bir vaat ile söz vermedi mi? Size bu süre mi çok uzun, çok uzun geldi? Yoksa Rabbinizden size bir gazap inmesini arzu ettiniz de mi bana olan vaadinizden caydınız? Onlar dediler ki, biz sana verdiğimiz sözden kendiliğimizden caymadık. Fakat biz o Kıpti kavminin süs eşyasından bir takım ağırlıklar yüklenmiştik. Onları ateşe attık. Samiri de kendi mücevheratını böylece atmıştı. Nihayet Samiri onlara böğüren bir buzağı heykeli ortaya çıkardı. Bunun üzerine Samiri ve adamları, işte sizin de Musa'nın da ilahı budur ama o unuttu dediler.
Onlar görmüyorlar mıydı ki o buzağı kendilerine hiçbir sözle karşılık veremiyor, onlara ne bir zarar ne de bir yarar vermeye sahip bulunamıyordu. Andolsun ki Harun daha önce onlara: ey kavmim! Siz bununla buzağı ile imtihana çekildiniz. Sizin gerçek Rabbiniz Rahman'dır. Gelin bana uyun ve emrime itaat edin demişti. Onlar cevap olarak şöyle demişlerdi: Musa bize dönüp gelinceye kadar biz ona tapmaya elbette devam edeceğiz. Musa gelince kardeşine şöyle dedi: Ey Harun! Bunların sapıklığa düştüğünü gördüğün vakit seni engelleyen ne oldu? Neden benim yolumu takip etmedin, benim emrime karşı mı geldin? Harun, ey anamın oğlu, sakalımı ve başımı saçımı tutma. Ben senin İsrailoğulları arasında ayrılık çıkardın, sözüme bakmadın diyeceğinden korktum dedi. Hz. Musa bu defa Samiri'ye dönerek: ey Samiri, senin bu yaptığın nedir dedi. Samiri, onların görmedikleri bir şey gördüm. Sana gelen ilahi elçinin Cebrail'in izinden bir avuç toprak aldım ve onu erimiş mücevheratın içine attım. Bunu bana böylece nefsim hoş gösterdi dedi. Musa ona şöyle dedi: Haydi çekil git. Artık senin için hayat boyunca benimle temas yok diye söylemem var. Bir vahşi gibi yapayalnız yaşamaya mahkum olacaksın. Hem senin için asla kaçamayacağın bir ceza daha vardır. Bir de ibadet edip durduğun ilahına bak. Elbette biz onu yakacağız. Sonra da kül edip muhakkak onu denize savuracağız. Sizin ilahınız ancak kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. Sadakallahu lazim.